Ondan sonra da köpek istiyorlar. Gerçek mi?
Bir tane canlı varlık yok ya. Akın Bey doğru dedi, yüz bin lira vereyim dedi tanesi.
Ölü mü balıkların hepsi?
Yüz bin lira vereyim dedim, içine doğru işte tutamayacağız diye. Olan balık küçük herhalde yemiyor şey, oltayı yemiyor. Birkaç tane şuraya atladı, orada tak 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 yaptı.
Bir tane tutamadın mı Yusuf?
Hiç bir tane can kıyamadık ya.
İlaç için.
<laughs> Beyefendiler eski denizcilerdir bunlar. İddiaya giriyoruz. Efendim ben diyorum ki iddiam var. Elle balık tutarım.
Halt!
<laughs> Evet, ne diyor arkadaşlar iddia?
Halt diyor.
<laughs> Bak gördün mü? İddiaya giremiyorlar. Bak hiç ses seda yok.
Beş milyon.
Ha?
Beş milyon.
Elle, ha?
Bir milyon benden.
Bir milyon ondan, beş
Bir milyon.
Elle balık tutarım.
milyon benden.
Bir milyon beyden, beş milyon beyden. Tamam mı? İddiaya girdik.
Şimdi kamerayı sustur.
Ee ne kadar zaman veriyoruz?
Ne kadar istersin.
Yok, bir saat. Benim benim şeyim bir saat.
Yok yok, ne kadar istersin. <laughs> Elinde balık kalmamış gidiyor.
Tutacak balık da.
Delireceğiz.
Neyin yanına gitti bu? Aşağıda bir acele. Bal almaya. Bal almaya mı gitti diye yanına? Bir iki.
Efendim?
İşte balık, işte Nilay. Bravo. Ay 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 ay.
Oy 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 oy. Abi tekne on. Gayfe, gayfe.
Hazırladık da bir dakika.
Gayfe, gayfe. Ama eski zamanı, eski saatin on bir buçuğu, on iki yarımı şimdi. Ya çağır gelsinler bir baksınlar şuna ya.
Gelin bakın şuna ya.
Neye bakayım?
Aman ne huysuz insanlarsınız be.
Olmuş mu olmamış mı? Bir bakın hadi.
Bu Tarkan.
He?
Figen.
Tarkan'ın yemek vakti geldi. Tarkan'ın yemek vakti geldi.
Çekmemiş.
Suyun iç.
Aman be Dinçer öp be.
Teknede ne can kaldı ne pencere.
Ha. Ne batırdı?
Bey.
Cimbom da mahvoldu.
Dinçer Bey teşekkürler. Camları yıkadın. Sağ ol.
Burnumun içine su doluyor ya.
Çok güzel.
Dinçer yaptı onu.
Çekmek lazım kulağını biraz.
Mahvetti ha. Yanmışız.
Ya e, tabii. Fakat bu turplar felaket ya.
Niye?
Yani taş gibi hiç. Bak
Turplar felaketmiş diyor. Taş gibi kaldı diyor.
turp yedik, çok sıhhatli bir şey turp yemek.
Tuzlar mı?
Kendimizi çok iyi hissediyoruz.
Turp, turp. Akşam
Turp gibiyiz.
Hı?
Aidatlar öldü.
Ne yapıyor Akın ya?
Sıçıyor galiba. Hiç oraya oraya sıçıyor. Oturar mısın, sıçar mısın?
O küçük ya, hani büyüyor. Büyüğünü alsana.
Bu büyüğü ya.
Hani?
İyi.
Balıklar bile kaçtı be.
Nereden kaçtı?
<laughs> Oltadan.
Nasıl yakaladın?
O balığı nasıl yakaladı? Sen mi yakaladın onu?
Yo.
Kim yakaladı?
Sen yakaladın. Ne oldu?
Değil mi? He? O kağıt kağıt. Nasıl yakalıyorum ama değil mi?
No.
İstemiyoruz, öyle vitamine lüzum yok.
Şabo temiz değil mi lokantası?
Çok temiz şabo, müthiş temiz.
Sıçmazsanız. Ne dedin Figen?
Şabo müthiş temiz. Gider bakarız şaboya.
Gelmedi mi senin bağırsakların hiç mi çalışmıyor ya? Ha?
Çaldım sazımı yanam, ettin nazma, kış yatam yaz uyanam, alam yari boynuma, kış yatam yaz uyanam. Gelmedi geçen cuma gelecektin, haftalardır gelmedin. Saza niye gelmedin, söze niye gelmedin?
Ben...
Dinçer hiç çıkmaya kalkışma. O merdiven sana yok bu gece.
Orada. Biliyor kaç kere çıktı o.
Hangi, nerede merdiven?
Merdiven öbür tarafta.
Ben ne yaptım?
Ben sen biliyor musun?
Beni atıyor.
Sen
Vallahi ip kopmuş ya.
İp, ip koptu, ip koptu, ip koptu, ip koptu.
İp koptu. Herkes gördü.
Ulan bana mı düştü ipin kopması?
İp koptu, ip koptu vallahi koptu.
E o kadar abandınız. Koptu oradan ip. İnce ip tutuyor.
Ulan seni de bana...
Hop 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 hop. Atacağım seni tekneden.
Ulan bir anda denize buldum kendimi durup durduk yere ya.
Değil bir anda.
Peki nasıl buldun onu?
Üç kişi böyle abandınız böyle.
Anlayamadım ben onu.
İp
Ama vallahi
O belliydi.
koptu, ip koptu, ip koptu.
yapacağım diye.
Yok, ip koptu. İp koptu.
Şuraya bak ya.
Gitmeden olmadı bu.
İp koptu, ip koptu.
Koptu vallahi koptu.
İp koptu oradan ya bir anda.
Herkes gördü ya.
İp koptu.
İnce ip ya. İnce beyaz ip vardı orada.
İp koptu.
Ha, koptu koptu koptu.
Beni niye atıyorsun denize ya?
E, hayır, sen de gireceğim bu işe yok yani.
Bana ne?
Sen de müsebbipsin.
Ben yine sizi sağlam aldım. Botu bağladım oraya.
Al.
Bana hiç verme içeri, dışarı koy oraya, dışarı koy.
Hiç verme içeri diyor.
Aklımın ucundan hiç geçer mi atacak beni denize ya? Şuraya bak.
Figen.
Figen nerede?
Figen çıktın mı?
Ya nerede? Bir kolla hadi.
He?
Çabuk gir hadi.
Halime bakar mısın?
Ya dur bir dakika.
Ya hadi bekliyor herkes, seni bekliyor.
Dinçer. Dinçer senin hayatın bitti.
E tabii.
Havlu getir bana hadi hadi.
Senin hayatın bitti Dinçer. Ve vallahi bitti. Ayağımdaki ayakkabıya kadar
Onlar değil mi? Sen bu işleri arandın.
Gidelim ben.
geberteceğim. Çekme! Çekme, öldüreceğim bu adamı.
Sen arandın bu işleri. Sen bu işleri arandın. Sen aranıyorsun akşamdan beri zaten.
Benim hiç suçum yok.
Akşamdan beri hadi.
Ben de gittim vallahi.
Çıkar üstünü hadi. Kurum bu.
Buraya kadar
Sudan Yusuf yine atladı.
Hadi çıkar üstünü.
Vallahi sıcak.
Atlamayacaktım, susacaktım, bunlar ölecekti.
Oğlum ya akıl
Olur mu ya?
Ay akıl filan dedi.
O atlamasa ben atlayacağım ya. Hocam Musa.
Motorun gerisini ip de koptu.
Dinçer numara gel. Salak.
Ben zaten hayret ettim ne, nasıl bot gidiyor diye ip koptu.
Gel.
Herif nasıl düştü ya?
Nasıl düştü de herkes tutmuş, abanmış böyle. Böyle yatmışlar bu tarafa. İp de oradan dayanamayınca koptu gitti.
Hadi hadi üstün senin kuru mu? Ha, kuru tamam.
Ya burası kuru.
Gidelim abi ya.
Üşüyordum, üşümüyorum şu anda.
Ya yok çünkü ısındın.
Hiç kurtardım başınızı. Lan size gidebiliriz gidelim bu arada.
Hayır, hiç hayatta.
Ama niye gidelim abi hep biz ya?
Sen değil bunlar.
Hayat.
Hani bu işleri başlatan bu işte gitti işte bu.
Figen'le Nilay'a hiçbir şey olmaz bize.
Fakat siz ikiniz kafa kafaya vuruştunuz, sıyrılan Yücel oldu arada.
Ve ona yanıyorum.
Ben Figen'le kafa kafaya niye uğraşayım ya?
Biz seninle anlaştık.
E işte vuruştunuz siz.
Biz seninle anlaşıp Yücel'i atamadık.
<laughs> Ay, tersine oldu.
Tamam mı? Hemfikir miyiz? Seninle anlaşıp Yücel'i atamadık.
Tersine oldu.
Biz o pozisyonu Yücel atamayız çünkü Yücel şeyin içine girdi orada.
Ya pantolondan
İdrak ettim.
Yere yapıştı. Yere yapıştı be.
ben tuttum onu ya. Pantolondan tuttum ya.
Hayır sen tutmadın. Yücel içeri
Ha,
Yücel yere yapıştı.
oturdu.
tutmadın diyor bana bana. Bana tutmadın diyor. Herifin götünden yapıştım aşağıya. Bana tutmadın diyor hala. Bunlar böyle kerek.
Kes.
Neyse güzel bir şey oldu be. Hadi okey'e git.
Ama bu işlerin müsebbibi hep Figen'dir.
Figen şu anda.
Evet abi. Hep Büyükada'da böyle oldu bu. Her yerde böyle oldu bu.
Götünün yemeyeceği işleri kalkıyor yapıyor yani.
Ay şakalaşıyor işte. Aa, ta, nerede tam?
Ve dua edin ki Figen var. Figen olmasa hayatınızda bu kadar yani bir şey olmayacak. Bu salak yine gelecek.
Olmayacaktı evet.
Büyük bir eğlence oldu aslında.
İçer misiniz?
Bir heyecan olmadı mı?
İçer miyiz?
Ne heyecanı lan?
E tamam, o zaman her zaman seni denize atalım.
Oğlum gitti.
Ha?
Ne demek?
Neye zaten?
Aa, böyle şey olmasaydı diyor eğlenmeyecektik diyor.
Ya beni de at o zaman.
Eğlenelim her gün böyle denize atalım.
Eğlence buysa gel beni de at.
Ama seni atacağım.
He.
Sen next step.
Hadi gel at. Sen beni atamazsın.
You gonna be the next.
Kızım ben düşmek istemesen sen beni atamazsın.
You see. The, uh, Figen.
Ama öyle, sen öyle diyorsun ama Dinçer de öyle diyordu.
Ne yaptın bilmiyorum.
Yok.
Kendinden düştü.
Hayır. O.
Gidiyordun Yücel de Allah seni kurtarsın.
Şimdi gösterdim ona. O halat kesilince düştü o.
Halatı kim kesti?
Seni kimse ellemedi, sen kendi kendine.
Kimse geçmedi. O kendinden kesildi o halat.
Halat kendinden kesilmez.
Kendine kesilir.
Biz yani ben
O halat güneş,
Kendiliğinden gitti.
atmayı.
bütün yaz boyunca güneşten gitmiş vaziyette.
Şimdiye kadar gitmedi de şimdi mi gitti?
Evet evet orada
Şöyle bu.
Evet.
koptuğu yer belli işte, görmüyor musun lan?
Ulan işte ben.
Motora yol verince anlattım.
Aslında bizim Dinçer'le niyetimiz Yücel'e atmaktı.
Ya görmüyor musun şu ucunu halatın? Gel gelin buraya. Şu halatın ucuna bakın ya.
Ya şimdi o kanat kopmasa herkes şu anda güzel güzel
Bakın ya.
Peki sen,
buradaydı.
Evet.
sen nasıl aslanlar gibi buradan balıklama bota atladın ve beni aldın denize?
Önce Yusuf gitti.
Onu hiç anlamıyorum ben.
Ya ama bak bak şimdi.
Hınçlan, hınçlan.
O
Ya.
Baktım buradan güzel çıkıyor.
hınçla bu at.
Yok bu, bu böyle baktım.
Birden bir baktım botta bu.
Dur bir dakika.
Şeytan gibi
Ama
Bu, bu, bu buraya bu
karşımda.
çıkmadı ki o, daha çıkmamıştı.
buraya geldi. İlk başta baktım hemen Yusuf atacağını anladım.
Buraya geldi, ondan sonra şey yaptı.
Hiç sesimi çıkarmadım.
Ben Yücel'e dedim ki otur Yücel bizi
Celallendi.
Bir dedim Yusuf gidiyor dedim.
atacaklar.
Ve ben dedim bir saniye sonra Yusuf gitti.
Biz Figen kalktı tekrar verdik.
Ama ama ben kimseye söylüyorum kendi kendine düştüler.
Olur mu? Yücel'le biz ikimiz oturduk. Yücel'e dedim ki Yücel
Yücel burada, Yücel burada.
Güzel buradan çıktı dıştan.
sen bir şey yap, sen ki seni geberteceğim.
mister Sakat var ya, mister Sakat.
Sen bittin. Seni bu teknede girme, denize girme.
Salak bak.
Kameradan çıkma.
Ya girerseniz girin, çıkarsanız çıkın ama hep bunlar bir şey.
Kafalarınızı gözlerinize dikkat edin.
Bunlar bir şey bir şey.
Çok eğlendim.
Hadi çakmağın var mı?
Yok da bu neden çakma var, o da yok oldu şimdi.
Ne para kaldı ne pul kaldı.
Benim o canım şeylerim.
Ne para.
Ulan hiç aklımda yok yani, burada gittiler önde.
Arkaya doğru gittim ben sürekli.
Arkada.
Ben korktum.
Sen nasıl gittin ben de anlamadım. Tam
Esas, esas, esas sen
Kafam
tedbir şey et.
de dinle beni.
vuracak bir yer yok ki. Arkam boşta yok.
Sen de kafayı vurabilirdin. Sen de kafayı vurabilirdin.
Hayır. Şeye vuracaktı.
Sen de motora kafayı vurabilirdin.
Yücel çekiyor burada.
Vurabilirdin.
Vursam da sert vurmam.
Ben yer.
E ama yani vurabilirdin ya.
Bu vurabilirdim.
Ben yer idim.
Ben ne yaptım? Bilinçsiz attım. Tam motorun üzerine düşüyor.
Ama ben sana
Motorla,
Ay sen bir şey olmaz.
ben düşerken Dinçer Bey
motorla kuyruğun ortaya kalktı.
Senin kafan parke taşı bir kafan var.
atınca kendine dedim.
Yerişemedim ben.
Yusuf kurtar beni dedim.
Ama yerişemedim ki. Ee, ama tuttum.
Evet evet.
Peşine yollattım onu yani. Onu yaptım yine.
Yallah hani da.
Haydi alayım sana ha.
Bak senin resmini çekiyor.
E seni çeksin. Benim resmimi çekse ne oluyor?
Haybeye gitti bu, bu haybeye gitti. Gittin ha.
Ya beni sen attın geri, bir şey elimi sürmemiştim sana.
Ne ayıbı seni ve onu ben attım.
Şimdi e, Dinçer Bey diyor ki bana bir oyun yaptılar ama
O bilinçli bir olay.
Sen bilinçsiz gittin ama.
oyun yapılmadı sana. İkisi orada mücadele
Sana hiçbir şey kimse
Sana kimse bir şey
ederken
ellemedi seni.
yapmadı. Ama o anda tazik bindi.
Sen gittin.
Ben bunlardan zannettim.
yo
Vallahi zannettim.
Biz kendimizi kurtaracağız diye Yücel'le ikimiz
Sen öyle san.
Ben orada zannettim çünkü şeyi
botun içine böyle oturduk.
Bu bir atladı buradan buraya, inanamazsın.
yok yani.
Bu bir kurtardı
Kim?
Kedi gibi.
kendini. <laughs>
Dün Yücel nasıl atmak kendini?
Bu gidiyor, bu gitse gözlük gözükecek burada zaten.
Ben baktım bu hamle yaptı. Benim mümkün değil aynı hamleyi yapmam çünkü o yapmış bulundu.
Söylüyor ya, benim gözlüklerimi kırarsa diyor bir insan davacı olurum diyor.
Yaparken ne yapıyor biliyor musun? Hamleyi yaptığın an tekneye öbür ayağından bir ayağın tekneye atınca öbür
İttiriyor.
Ve nasıl o ağırlık çekiyor biliyor musun?
ayağından botu açıyorsun. Benim arkamdan atlamam çok zor.
Cepler böyle şişti bu. Yelek cebi.
Ya benim arka, arkasında
Ama bak bir sana bir şey söyleyeyim.
Gene botu çekmen lazım tekneye.
bacağına yapışmam.
Bu, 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 bu tip işlerde yaptığın şaka şaka değil.
Kuyrukla, motorun kuyruğuyla makinenin ortasında kaldı.
Hiç elimi sürmedim kimseye.
Hayır.
Vuramadı da
Orada saklanamazsın.
Nereye saklandın?
Sen girmedin.
Gecenin bu saatinde bak sana bir şey söyleyeyim.
Girmedince de motorun üstüne attı beni.
Sana bir bok olsa seni burada bulamayız yani.
Biraz daha hızlı beni
Ha evet
Ya
sallasan
saklandım.
bulamayız da seni burada yani. Kim bulacak? Nasıl bulacağız?
Sinir geldi ama.
Hayır yine şey, teknede bir hengame ondan sonra yani şey oldu.
La, lambada lambada pil yok zaten elektrikli lambasında.
öyle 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 gir.
Sinir geldi üstüme değil.
Ama ama Figen Hanım,
Kimin eli değmedi?
Sen gel sen seni mahvedeceğim.
sen yine sen yine onu istedin ama benim ne yaptığım vardı.
Her bokun, her bokun başlangıcı bu ya. İçin gitmeyi hak etti bu.
<laughs>
En yani yazık Yusuf oldu.
Bunu duyunca oturdu.
O beni gördü, ibne aşağı çöktü o ibne.
Yoksa yani şey olacak yani tadı, tadı kaçacak orada.
Sizi kaldırmaya kalktı bu sefer.
Ha.
Ha.
Gözlüğü mözlüğü var da.
İtişmek yani şey olur orada.
Fiziksel yetişme olacak.
Bir kere şeye çıkar taşıman lazım herifi.
Gözlüğü var bir de. Gözlüğü falan düşer.
Figenin atılması falan koy. Yücel'i ben Figen gibi atarım ben. Ama şey, Yücel yer, içeri giriyor. Yapışıyorsun yani orada.
Yapışmış kal.
Çok zor o.
E ben de yapışmıştım.
Yusuf hadi getir taşları.
E nasıl atıldın?
O atladı.
Hadi.
Tabii atılıyor.
Yatayım mı?
Nasıl atladı biliyor musun?
Hadi.
Bota balıklama atladı. Bir şey yaptı, anlamadım nasıl olduğumu.
Yatayım da hiç olmazsa
Tabii ya.
Abi ben yani lan
Zaten kendi kalkmış vaziyette.
Sinirlerimiz yatışsın.
sen zaten
Hayır ben botun
hiç olmazsa şuradan
Kardeşim o
içindeydim.
parayı da almayı
hırs zaten sen duramazsın zaten.
Dayandı ama olmadı.
Ne ya?
Bak bak. Bak şunu çek şunu.
Aman acaba şey yok. Bizimkiler bizi görür. <laughs>
Çağır gel.
Sonra çıktım baktım. Dedim ki bu Figen de bunları kontrol için, şunlara bakmak için gelmiştir dedim.
Baktım dedim. Ha.
Bırakacağım kamerayı.
He?
Kamerayı bırakacağım.
Yok. Götüreceğiz.
Allah! Daha da
Gelmez mi ona?
be. Geliyorlar ya.
Bize yarışır o ya.
O altından geçti.
Nerede?
Geliyor vallahi geliyorlar. Enteresan bir şey ya. Değil mi?
Tabii. Tabii.